Dance, yeah, I just wanna dance, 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 yeah, I just wanna dance, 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 yeah, I just wanna dance.
Bu güzel akşamda aramıza katılanlara hoş geldiniz diyerek başlamak istiyorum.
Hello, everyone, and welcome to the Johan Cruyff Arena.
Hava koşulları tribünlerde harika bir atmosfer yaratmış durumda. Burada olmak gerçekten muhteşem. elli beş bini aşan kapasitesiyle Johan Cruyff Arena Amsterdam'a neşe katıyor. Bu atmosferin bir parçası olmak harika bir his. Aramıza yeni katılıyorsanız ilk düdük çalındı. Fenerbahçe Alanyaspor'a karşı. Ağır baskı meyvelerini verdi. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Maestro geçmeyi başardı. Jimenez. Akanji. Valverde. Andy Robertson topu aldı. Akanji. Jimenez. Pas geliyor. Heung-min Son topa sahip. Robertson topu açıkta yakalıyor. Geri çeviriyor. Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu. Henüz konuşmak için erken olabilir. Fakat şu ana kadar heyecan verici bir an yaşanmadı. Makuta geri dönmek zorunda kaldı. Çeyrek saati geride bıraktık. İçeriye orta. Nuno Lima topu uzak şansını deneyecek. Muhteşem bir kurtarış.
Robertson kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Fenerbahçe ilk köşe vuruşunu kullanacak. Kısa oynamayı seçtiler. Son vuruş. Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. Caicedo. Caicedo.
Kafasını kaldırdı ve topu ileri yolladı. Moses Caicedo aldı topu. Nefis bir müdahale. Henüz bir gol sesi çıkmadı. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Çok güzel. İşte şans. Gol! Alanyaspor.
Evet Gökhan, savunmanın da hatası var tabii ama pasın zamanlaması mükemmeldi.
Sonunda eşitlik bozuldu.
Evet, şimdi konsantrasyon düzeylerine ne olacağını görme fırsatımız da olacak.
Mikel Oyarzabal. Sıyrılabilecek mi? Heung-min Son'da top. Sol kanada oynadı. Ve müdahale geldi. Robertson günümüz beklerinin mükemmel bir örneği. Topu kapıyor. Moses Caicedo aldı topu. Fırsata dönüşebilir. Ve geri dönmeyi tercih ediyor. Kaleyi deneyecek. Sıra dışı bir gol. Değerli, çok değerli bir gol. Ve fark açıldığı gibi kapanıyor.
Evet Gökhan, geri düştüklerinde morallerini hiç düşürmeden müthiş bir oyun ortaya koydular.
The goal scorer for Fenerbahce after twenty-nine minutes is number seventeen, Federico Valverde.
Bence kesinlikle hak ettikleri bir gol. Yani sorun kaleci miydi? Daha iyi pozisyon alabilirdi ama bence hiç beklemediği yerden geldi. Göremiyordu da zaten.
Federico Valverde. Federico Valverde.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Hocanın tadı kaçmış olsa gerek. Oyuncular attıkları golü düşünürlerken savunmada uyuyakaldılar.
Aliti açıkta yakalıyor. Taç atışı kullanılacak. Rakibi okuyup topu çalmayı başardı. Akanji. Jimenez. Caicedo. Geri pas. Federico Valverde de. Moses Caicedo aldı topu. Oyunu iyi açtı. Messi. Lionel Messi de top. Lionel Messi! Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Lionel Messi çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Lionel Messi kısa oynuyor. Caicedo fırsat kaleye. Bakalım ilk kim yetişecek? Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi. Corendon Alanyaspor için güzel bir karşı atak şansı. Kurallar çerçevesinde de olsa epey sert bir müdahale. Ve geriye Aliti güzel uzaklaştırdı. Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Ceza sahasına. Evet, bir kafa! Nuno Lima topu uzaklaştırıyor. Umut vadeden bir pozisyon. Alçaktan gönderiyor. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Kısa mesafeli oynuyor.
Two added minutes has been indicated.
Ve şut! Bir kez daha. İyi denedi.
Büyük bir fırsat kaçtı. Bu şekilde oynamaması gerekirdi.
Sol kanattan güçlü bir hücum. İlerleyecek bir yol buldu. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Birbirinden aşağı kalmayan katkılar, çabalar ve eşit skor.
Everyone, please welcome to the field our players.
Ne olacağını tahmin etmek imkansız. İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat?
Kıran kırana geçen bir mücadele. Bence iki hoca da oyunun kontrolünü ele geçirmek için tüm kozlarını kullanacaktır.
Enteresan bir maç izliyoruz. Taraflar soyunma odasına bir bir eşitlikle gitti. Karşılaşma devam ediyor.
Fenerbahçe bugün benim için günün takımıydı. Yani skor pek öyle görünmüyor ama ilk kırk beş dakikadaki gibi oynarlarsa işlerin yoluna gireceğinden eminim.
Hakem bunun son şansı olduğunu açık bir şekilde belirtti.
Evet, şansının sınırlarını zorluyor. Bir hataya daha düşerse başı belaya girecek.
Son çare olarak topu uzaklaştırıyor. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Valverde skor tabelasına adını yazdırdı tabii ki. Caicedo. Jimenez. Lionel Messi topu aldı. Hacı. Baskı altında kalıp topu kaybediyor. Mikel Oyarzabal.
Bruno Viana. Hacı. Sola yolluyor. Güzel bir müdahale. Büyüyen tehlikeye karşı yapması gerekeni yaptı. Mikel Oyarzabal pasını verdi. Enfes oynadı. Nuno Lima. Makuta. Bruno Viana.
The attendance for this match was fifty-two thousand eight hundred twenty.
Mikel Oyarzabal. Yakalayabilecek mi? Mikel Oyarzabal dönüp geri atmayı seçti. Ve top kontrolden çıkıyor. Tehlikeli bir pas. Ortaya doğru oynuyor. Enfes müdahale. Makuta. Maestro. Hacı. Sağa doğru. İlerliyor. Ne müdahale ama. Mikel Oyarzabal. Bruno Viana. Güvenli oynuyor. Geçmeyi başarıyor. Etrafında kimse yok. Ve müdahale geldi. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Güzel okudu. Rakibini geçmeyi başardı. Araya girdi. Güzel hamle. Maçın son on beş dakikasına girmek üzereyiz. Makuta. Maestro. Sağ oynuyor. Kurtulmayı başardı.
Konsantrasyon ve kararlılık inanılmaz bir düzeyde. Karşılaşmada dengeler hala değişebilir.
Jimenez. Tehdit yaratmaya çalışıyor. Çok güzel. Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor. Güzel top tam ayağına geldi.
Ah, bunun gol olması lazımdı. Orta mükemmeldi.
Substitution.
Başka da bir şey demeyeceğim.
Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar.
Lionel Messi çok uzağa bakmıyor. Caicedo kaleyi deniyor. Corendon Alanyaspor için kontratak fırsatı. Güzel bir pas geldi. Önünde bir boşluk buldu. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Ve müdahale geliyor. Evet, yakalaması zor bir top oldu. Takım arkadaşını yolladı. Taç atışı gelecek. Akanji. Andy Robertson topu aldı. Heung-min Son. Orta ondan.
Evet, taraflar beraberlikle yetinmek zorunda kalacak gibi görünüyor ama son bir şans için hala vakit var.
There will be one minute added time.
Ve yardımcı hakem offside diyor. Robertson. Heung-min Son. Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. İki takım da puanla ayrılsa da ikisi için de ideal sonuç olmadı.